Yasak Elma yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Yıldız yaşadığı bu üzüntüden sonra Çağatay'ın Kumru ile kendisini aldattığını Ender'e söyleyecektir. Ender ile Yıldız birlikte durarak Çağatay'ın işini bitirmek için ellerinden ne geliyorsa yapacaklardır. Öte yandan Çağatay da ilerleyen bölümlerde Kumru'nun gerçek yüzünü görmüş olacaktır. Yıldız'ı kaybettiği için çok üzülecek ve kendini ona affettirmeye çalışacaktır. Diğer yandan Ender de Kumru'nun gerçek yüzünü Doğan'a gösterecektir. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bekliyor olacağım. Yasak Elma analiz videomuz burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.